Evet, seri hat verirsen.
Ha. Hey.
Merhaba. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz biz. El Bebek Gül Bebek.
Sizin 3 kişilik tamam. 3 kişilik alabilir miyim? Buyurun. Buyurun efendim. Bir ekstra bir tane daha alabilir miyim? Bir kişilik kimindi? Bir kişilik. Evet, tamam. Bir kişilik alabilir miyim? Tamam. Bir dakika lütfen.
Kaç kişi?
Lütfen sırayla alacağım.
Kaç kişi Veysel?
Abla yemek mi alacaksınız? Gelin abla, gelin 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 gel.
Yemek istiyorum. Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç tane yemek? 4 tane. Tamam.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Pandemi dönemini yaşadık. Hiç kimseden esirgemedik. Beyana tabi 166.500 adet gıda kolisi dağıtıldı. Bunun da karşılığı 17 milyon 448 bin lira. Burada bir şeyi belirtmek istiyorum. Tutar burada, adet burada ve o kolilerin içindekileri de dağıtanlar da bunları alanlar da biliyor. 15,5 kiloluk. İçinde her türlü gıda maddesinin birinci sınıf kalitelisinin olduğu bir dağıtım gerçekleştirdik. Sosyal hizmetler, halk kart hizmetimiz devam edecek. 90 TL olan kısım 100 TL, 160 TL olan kartlar da 180 TL. 1 Ocak itibariyle artık yardım alabilecekler. Onun için de 20 milyon lira bir bütçe ayırmışız. 2020-2021 yılında eğitim öğretim yılında pandemiden dolayı da önemli zorluklar yaşıyor öğrencilerimiz. Bize müracaat eden yaklaşık 8.000 üniversiteyi kazanan öğrencimize eğitim yardımını yapıyoruz, yapacağız. Bu yıl başlattık. Geçtiğimiz yılı bitirdik. Her ay muntazaman hesaplarına yattı. Bu yılda 1400 TL'ye çıkardık onu. Yaklaşık 8.000 öğrencimiz faydalanacak. Bunun için de 11 milyon 200 bin TL bütçe ayırdık. Bizim mahalle mutfakları önemli. Onlar devam ediyor. Şu anda iki sabit noktada, mobil noktalarda. Bunların sayısı artacak. Tarsus'ta, Erdemli'de, Silifke'de. Bir önemli husus da şu. Bunlar yoksul insanların, akşama kadar yevmiyeyle çalışan insanların evine temiz, düzenli, hayvansal protein içeren 3 çeşidi 3 TL'ye mal ettiği bir yemek hizmeti. 3 milyon 270 bin liralık öğrencilerimize kırtasiye kitap yardımı bütçemize almışız.